Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Bu gecikmeden dolayı ne kadar özür dilesem az, kusura bakmayın. Kader, Tem'de çarpışan iki tane kamyon uçağı kaçırttı bana. Uçağı kaçırınca en yakın uçak Trabzon'aydı. Saat 6'da bindim. 8'e 10 kala indim. Bu işletmenin sahibi olan Cüneyt Bey sağ olsun beni aldı. Havaalanından, Trabzon Havaalanı'ndan buraya kadar 55 dakikada getirdi. Bütün hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçti. Fakat en sonunda bir araya geldik. Ne mutlu bana. Vallahi ne mutlu bana. Bu arada hoşgörünüze çok teşekkür ediyorum. Hakikaten eksik olmayın. Heyecanlıydım. Dediğim gibi böyle bir macerayla geldim. Zaten çok alışkın değilim bu stand-up olayına. Şuradan şuraya çıkasıncaya kadar bayılacak gibi oluyorum ama alkışınızı duydum. Vallahi kendime geldim. Sağ olun. Harikasınız. Eksik olmayın. Çok teşekkürler. Bu sıklıkla yaptığım bir numara aslına bakarsanız. Çünkü ilk alkış biraz cılız oluyor. Sonrasında böyle hani biraz arsızlık edip tekrar ikinci alkışı istiyor gibi yapınca daha kuvvetli bir alkış geliyor. İnsan daha doyurucu bir şekilde başlangıç yapabiliyor. Eksik olmayın. Her zaman işe yaramıyor aslına bakarsanız. İlk turnemizi İzmit'e yaptık. Kocaeli'ne. Ben anne tarafından İzmirliyim. Dedim ki o gişeyi kırır, o salon tıka basa dolar. Göreceksiniz dedim. Geç kalmadık. Böyle <laughs> derli toplu zamanda gittik. Girdik içeriye, salon hakikaten tıka basa dolu ama yarısı bizim akrabaydı. Evet, ön tarafa oturmuşlar. İşin kötüsü bir tanesi bile bilet almamış. Ben teyzesiyim, ben dayısıyım diyen girmiş dalmış içeriye. İşte böyle girdim, ikinci alkışı istedim. Herkes alkışlıyordu. Bunlar böyle bir ona bakıyorlardı, bir bana bakıyorlardı, bir arka tarafa. Neyse, o geldi geçti. Bugün çok güzel bir kitleyle bir arada olduğumuza eminim. Şöyle biraz bakmaya çalışıyorum, gözlerinizi görmeye çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Mutluluğu içerisindeyim efendim. Bir arada olmanın, eksik olmayın. Işıkları yaktılar. Buyurun. Hala yok canım, her dakikada alkış olur mu? Ama yani tutmam eğer ki alkışlamak istiyorsanız. Sağ olun, sağ olun. Dediğim gibi efendim, bu işin biraz acemisiyiz. Yani bu bizim 16. gösterimiz aslına bakarsanız. Yavaş yavaş alışmak lazım ama çok kolay bir şey değil. Sizi temin ederim ki. Özellikle başlangıcı yapmakta insan biraz sıkıntı çekiyor. Ki sahneye çıkmaya karar vermeden önce buraya hakim olan kişilerle, sahneyi iyi bilen kişilerle de görüştüm. Fikirlerini aldım, tavsiyelerini dinledim. Genel olarak söyledikleri şey şu. Sahneden korkmayacaksın bir, korkuyorsan da korktuğun seyirciye belli etmeyeceksin iki. Buradan aktarabilirim size. İlk kısmı Ali İhsan Varol bendeniz. Şimdi afişin üzerinde benim ismim yazıyor ama aslına bakarsanız bu gösterinin mimarı, bu gösteriyi inşa eden kişi ben değilim.
Beni bu sahneye çıkartan, sizlerin önüne atan kişi çok saygıdeğer organizatörüm, bugün de kalp krizi geçirmek üzere olan insan. Nerede o? Öldün mü abi? Ha. Hayattasın değil mi hala? Yetiştim yetiştim, merak etme, sahnedeyim. Beni bu sahneye çıkartan kişi bu oyunun mimarı Sayın Sabri Ejder Öziş'tir. Var. Ne kadar kibar bir var. Neden kendisini ifşa ediyorum? Çünkü yani gösteriden sonra yine de beddua edeceğim ben diyen olabilir. Bana değil, buraya. Anlaştık. Çok ısrarcı bir dünya tatlısı ve hayatımda da gördüğüm en ısrarcı insan. Hakikaten öyle. Ne kadar ısrarcı olduğunu şöyle anlatayım size. 3 sene kadar evvel tanıştık. İlk tanıştığımızda da şairdir aynı zamanda. Kendileri şiirden bahsettik. Ben de dedim ki abi dedim biraz şiir için ihtiyarladığımı, kartlaştığımı hissediyorum ben artık. O kelime şeyindeki şey nasıl? Karşısındaki kişiye mızrak atmak yerine ona küfür etmeyi seçen ilk insan medeniyetimizin kurucusudur demiş. Karşısındakine mızrak atmak yerine ona küfür etmeyi seçen ilk insan uygarlığımızın kurucusudur. İki defa söylüyorum, kusura bakmayın çünkü geçen yıl Kadıköy'de oynuyorduk. Bir hanımefendiyle böyle göz göze geldim, bunu söyledim. Dedi ki vallahi anlamadım. Yani anlaşılmayacak bir şey yok. Adam diyor ki yani birisi senin canını mı sıktı, onu öldürmek mi istiyorsun, ona zarar vermek mi istiyorsun? Fiili, fiziksel bir zarar vermek yerine, onu öldürmek yerine küfür et. Küfür edersen bir adım daha medeni olmuşsundur diyor.